Dump straight in front of your fans diyor adam. Kami gel oğlum. Kami. What's happening man? Kami. I will not take your inhib. I forgive you. Oğlum ne yapıyorsun?
O, ne?
Bütün gücünü bu herife zor yoldan gösterdim. YouTube karşıda bir nokta iki milyon Yasuo var ve bu Yasuo galiba, emin değilim, Brezilyalı Kami olabilir.
Isn't it lovely? All alone, heart me glass my mind.
Olabilir, olmayabilir. Adamın bir nokta iki milyon Yasuo'su varsa neden olmasın? Tamam, o zaman bu Kami sanki o Kami'ymiş gibi davranalım abi. Stream on, uh, you're gonna get dump straight in front of your fans diyor. Adam beni çok fena ezeceğini söyledi abi. Biz de ona o zaman git W'su atalım. Ve bu herife Türk'ün gücünü gösterelim Mert'im.
Göstereceğiz zaten canım.
Bu Kami'yi Türk'ün gücünü bir şekilde göstermemiz lazım arkadaşlar. Tamam oğlum Kami, sakin ol. Görüyorsunuz arkadaşlar, Kami çıldırmış gibi oynuyor. Birazdan Türk'ün gücünü göstermek amacıyla adama dalıyoruz. Bu sadece bir güç gösterisi arkadaşlar, unutmayın. Bu Türk'ün üç level'ıydı. Bu da Türk'ün üç level abicim Kami.
Dive var mı ona? Kaan.
Dur. Kami gel oğlum. Kami. What's happening man?
Helal.
Arkadaşlar, Türk'ün gücünü bu herife zor yoldan gösterdik.
Orianna'yı öldüreceğim galiba.
Bakın tak oğlum, sen minyona mı vuracaktın ha? Gel oğlum. Arkadaşlar, adamı takaslarda da domine ediyoruz şu anda. Adam anca havaya zıplatıyor falan. Bir adet E veriyoruz Q yerine. Burası çok önemli. Adamın kalkanı dive atabiliriz.
Dive var mı Kaan? Tamam. Ben ilk ben tanklayacağım, çıkacağım sonra, tamam mı?
Tamam.
Veya senin pasifin var mı? Geldim geldim geldim.
on saniye, on saniye pasifim.
Tamam geldim ya, ben vuracağım buna.
Çok iyi abi, çok güzel.
Helal. Sağlam dive.
Bu adama tamam, adam ama teleportu var hala Mert galiba.
Adamın oyunu bitti abi.
Atmadı çünkü.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Varmış, tamam. Bakın, ee, bakayım takaslarım nasıl olur. Bu adamı bu candan indiririm. Adam sadece adam sadece kayarak minyon kesti.
Amumu gelebilir ama.
Kalkanını W ile bozmak lazım.
Amumu gelebilir.
Tamam.
Bir tık dikkatli.
Tamam.
Güzel.
Şimdi şu minyona da kay da ben de sana bir kayayım oğlum.
Tamam, burada artık boku çıktı diyoruz arkadaşlar buranın. Yani base'i atmamız lazım. Eğer burada base atmazsam birazdan öleceğim. Sonra herkes götüyle yarıla yarıla gülecek. O yüzden base atıyoruz. Sakinliğimize hakim oluyoruz arkadaşlar. Bak chatte Krixon base atma yazdı. Çünkü adam adam bekliyor. Pusuya yatmış. ELWİND ölse de asfalta spamlayıp ezik yazsam diye. Pusuya, pusuya yatanları biliyorum abi. Alıştım. Attım ward'u Mert. Bu herifte attack speed var arkadaşlar.
Seni iki v bir bile kesemeyebilirler ya. Amumu çok ezik.
Keserler bak. Neden keserler? Çünkü bende yani damage var, adamda attack speed. Adamın şu an itemları daha iyi benden bence.
Geldi değil mi Amumu?
Evet, geldi.
Tamam, sorun değil. Kesemediler.
Tamam, Yasuo'nun ultisi yok. Bakın duvara yakın olan Camille'den korkacaksınız arkadaşlar.
<laughs> Onlar tehlikeli oluyor. Geliyorum dive'a Kaan. Trade yapmadan beni bekle.
Tamam.
Geliyorum. İlk ben tanklayayım ama.
Adamın hortumu da yok.
Ya da sen tankla ulti at. Tankla.
Tak. Çok iyi abi.
Base atıyorum ben.
Temiz dive arkadaşlar. Temiz. Buradan alabildiğimiz kadar plate alalım bak. Yasuo üç saniye sonra doğuyor arkadaşlar. üç saniye sonra doğuyorsa adam, biz buradan bunu da aldık. Bir tane daha aldık hatta. Bir tane daha garanti. Var mı? Yok, almadık. Burayı pushlayıp o zaman
Demiştim Amumu botta diye ama ya.
kaçıyoruz base'e. Buraya teleport abi.
Ne yapalım?
Yasuo'yu bir kere aldıktan sonra chat bırakmamanız lazım. Adam kasar yoksa. Bunun X P'sini alalım.
Orianna'nın flash'ı yok.
Buraya da freeze atıyoruz arkadaşlar. E ile boşuna atlamadık olalım. Buraya freeze. Gel oğlum Kami. Kami soru işareti. Adamı arada başta fanlarının önünde yayında seni yazdı. Ama şu an kendisi motor.
Rift almak istiyorum. Orayı pushlasan çok iyi olur ya Kaan.
Kami soru işareti.
Rift'e girdim ben. Bir şey olursa çağıracağım seni, tamam mı?
Tamam, tak.
Amumu'yu nerede olduğunu bilmiyorum. Belki sende de olabilir.
Oo Kami. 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 Kami'yi bir tur daha kesmenin zamanı geldi arkadaşlar.
Tower'ı alalım mı? Gel açıyorum.
Kami'yi bir tur daha kesiyoruz. Yasuo.
Gittim ben açıp.
Soru işaretini bolcana atın.
Amumu gözüktü.
Bak böyle durumlarda soru işaretini bolcana atın ki adam tilt olsun iyice. Helal Mert abi. Güzel.
Çok solid, temiz bir oyun oldu biliyor musun? Makro bakımından.
Koridorda adamın içinden geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Kami. I will not take your inhib. I forgive you. Adama biraz şey yapalım. Şimdi bu Yasuo'yu gidip gidip kesiyoruz arkadaşlar. Benim amacım bu oyunu kazanmak değil, bu Yasuo'yu on kere kesmek şu anda.
<laughs>
Yasuo'nun kabusu olacağız arkadaşlar. Adamın kabusu oluyoruz bakın. Örümcek hislerim adamın burada olduğunu söylüyor, bakalım.
Örümcek hisleri.
Helal.
Örümcek. Aha ne oluyor lan? Buldum. Siktir oğlum.
O adam birazcık güçlü.
Tak. Oğlum bu herif ben...
Ama arkasında Yuumi ile güçlü. Yuumi çok heal'lıyor.
Evet.
Gel bak gel mid'e yürü.
Atalım. Aha.
Oo.
Aha. Kami.
Yürü yürü mid'e yürü.
Kami oğlum. Come on. Tamam. Kami soru işareti. Base atmadan adımı bir de burada kesmemiz var mı yoksa çok mu abartıyorum? Abartıyor muyum?
Ah be.
Lan! Tamam. Ben bu adamı flash da atarım. Bu adama oyun yok abi. Bu adam sıfır on olana kadar bu adama zulmediyoruz arkadaşlar. Minyon bile kestirmeyeceğim bu adama. Satıyorsunuz mu?
Yo.
Ben Kami'deyim. Kami oğlum. Geldim şimdi oraya.
dokuz on. dokuz on ne lan? Geriye saymam lazım.
Yumi'deyim.
Ona devam et sen. Asist alayım. What, ne?
Oğlum ne yaptın? Koyayım.
Pillar damage mi vuruyor lan?
Tamam sorun değil. Ama nasıl oldu lan o?
Pillar damage mi vuruyor oğlum?
Anlamadım ki. Yasuo ekranıma girdiğinde bir daha saldırıyoruz adama. Af yok. Adam tapta. Ya o kadar da gidemem kardeşim.
Bütün direkleri aldık. Oy. Kaşındık bir tık galiba.
Bak şimdi bu herif gerçekten bu adamlardan biri Ghost.
Aa.
Çünkü yani ne alaka gelip buraya ward atıyorsun durup dururken kardeşim, içine mi doğdu? Bu nasıl bir his? Adam geldi tak diye ward.
Oğlum adamların ward atacağı başka bir yer yok. Yürüyemiyorlar ki map'te. Nereye atacak başka? Zaten.
Kardeşim ne bileyim yani şuradaki çalıya niye atıyor o zaman? Abi bak şimdi Yasuo'yu hiç beklemediği anda kesiyoruz. Adam şu an taba bas. Ya ama. Tamam Orianna'yı kesiyorum o zaman beklenmedik anda.
Helal. Gel beraber gezelim seninle şimdi.
Nerede Yasuo?
Aa Kami yanında.
Kami.
Ben de yanındayım.
Oğlum Kami.
Gel gel gel.
Yok Kami.
Yürü yürü yürü. Oyna buraya. Yürü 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 yürü.
Kes şu Kami'yi bir kere. Tamam çok güzel abi. Adam sıfır dokuz. Yasuo'yu sıfır on yapmaya geliyorum Mert. Yasuo'yu sıfır onlamaya geliyoruz arkadaşlar. Tamam. sıfır on sıfır.
Efsane kombolardan birini yedik.
Peki bu Yasuo'yu sıfır yirmi sıfır yapmamız yok mu abi? Kami'de geliyorum, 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 geliyorum.
Buraya var mı Kaan? Gel gel baitleyeyim. Baitliyorum.
Bana salsana bir bakayım.
Tamam. Lan. Devam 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 et.
Onu ölme, onu ölme.
Abi Yasuo'nun şeyine takıldım.
Ben olayım tamam. Aa çok vuruyor Ezreal. Ezreal'a bak sen.
Oğlum Ezreal ne vurdu lan?
Ezreal ne yaptı öyle?
Aha.
Slow yedi o. Ah be.
Var mı? Aldım Kami'yi ben yine. Adam bir on iki. Yavaş abi yavaş.
Tamam tamam yavaşız. Drake'e gidelim ya. Cooldown'lar bir sıfırlansın bizim Kaan.
Tamam.
Oyun zaten bizde garanti.
Güzel. Ben Kami'yi keseceğim abi. Tamam, Kami'yi aldım Mert. Bu herif çıldırdı bu arada. Kami
G G. Adam çıldırmadı o kadar, gayet sakin. Niye böyle yapıyor?
bence çıldırmıştır. Ben bir on üç oynasam çıldırırdım amına koyayım.
Çıldırmış da olabilir bu arada, evet.
Bu arada biri gelip sadece bana böyle şey gibi, ghost gibi düşünsene, Evelynn alıyor adam yayınına geliyor böyle inmiz arkanda, sen nereye gidersen oraya gelip kesiyor seni.
<laughs> Hevesi kalmaz adamın. <laughs> Nefesini arkasında hissediyor sürekli herif.
Kafayı yemez misin? YouTube'daki kardeşlerim, az önce Camille'le Kami'nin, bak Camille'le Kami'nin bir nokta iki milyon Yasuo'nun gölgesi olduk. Adama Sihirdar Vadisi'ni dar etti. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşürüz.